Hoş geldin Tata Çocuk. Dik üçgene bugün nokta koyacağız. Üçüncü video ile. Daha önceden ne söyledik? Pisagor'la alakalı söylememiz gerekenleri söyledik. Buradan sonra kenarlarına göre özel dik üçgenlerden bahsettik. Ardından bir öklit yapıştırdık. Şimdi de tatlı tatlı devam ediyoruz. Pek bir şey kalmadı. Bu ders ile de dik üçgene noktayı koyacağız. Ardından kısmetse ikizkenar ve eşkenar üçgen bizi bekliyor olacak. Şimdi burada ne var? 45 45 90 dik üçgeni, yani aslında açılarına göre özel dik üçgenler incelenecek. Ne var burada abi? Şu var. Bilmem gereken şey şudur. 45 45 90 üçgenine özel bir isim veriyorum. İkizkenar dik üçgen. Haliyle ikiz olan kenarların dik kenarlar olacağı çok net. Taban açıları 45'er derece. Bilmem gereken şey ne? Eğer ikiz olan kenar uzunlukları x birim ise hipotenüs uzunluğu x kök 2 birim. Yani hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluklarından herhangi bir tanesinin kök 2 katıdır diyeceğim abi. Evet, karşımda ilk soru gayet tatlı, minnoş beni bekliyor. ABC bir üçgen diyor. Hakikaten öyle. Şimdi burada dik üçgeni görünce ne çakıyorum abi? Diyorum ki burası 9, 12, 15. Birader şurasının da 90 olduğu çok net. Yani 45 ise A köşesindeki açı burada 45 olacak, ikizkenar dik üçgenim var. Abi o zaman şurası da 9. 9, 9. X'in payına ne kalacak? 9 kök 2. Fişek turizm. Evet, geldim sıradakine. Ürkütücü görünüyor. Niye? Abi şekil karmaşık. Yine de bir okuyalım. ABC dik üçgen diklikleri vermiş. Hepsi şeklin üzerinde. 45 ve 2 var. Bir de 4 kök 2 uzunluğuna sahip ED kenar uzunluğunu vermiş. BE nedir diyor. Şimdi tatlı çocuk, şurası 90, burası 45 ise burası da 45. O zaman 4 kök 2 ise burası da 4 kök 2. 4 kök 2, 4 kök 2 haliyle buraya kaç yapacak? 8. Noktayı nasıl koyacağım? Şöyle. Dikkat et, şurada ne var? Bir dik üçgen ve bu dik üçgenin nasıl bir dik üçgen olduğunu görüyorsun. Özür. Daha doğrusu bu dik üçgende ne yapmam gerektiğini görüyorsun. Dikten dikilmiş. Yani öklit yapacağım. X'in karesi diyeceğim ki parça çarpı parça. Yani x kare eşittir 2 çarpı 8 diyeceğim ki 16'dır bu. X'i de buradan kaç bulacağım? 4 bulacağım ve noktayı koyacağım. Evet, yan tarafa geçelim. Şimdi ABC üçgeninde 45 derecelik bir açı 90 derecede var. 12 kök 2, 17 ve x uzunlukları verilmiş. Çok tatlı bir iş yapmış burada benim için. Yani şunu çekmeseydi soru daha tatlı olabilirdi. Yine de teşekkür ediyorum kendisine. Şimdi 30'u 45'i 60'ı görünce bunlar benim için özel açılar olacak.
Burada 45 var tabii. 30'u 45'i ve 60'ı görünce karşısına bir dik indireceğim. Bu benim için indirmiş. Ne halta yarayacak bu hoca? Tatlı çocuk burası da 45. Yani 45, 45, 90 üçgeni var. İkizkenar dik üçgen. O zaman kenar uzunlukları 12, 12 ve 12 kök 2 olacak. Buradaki tabanın 17 birim olduğu söyleniyorsa şuraya kaldı 5. Ana! Kız ben bu üçgeni tanıyorum. Neydi o? 5, 12, 13. Yani x'i ne bulacağım buradan? 13 bulacağım. Pisagor yazmama gerek yok. Neden? Çünkü özel bir dik üçgenle karşı karşıyaydım. Evet, ABC üçgen ama nasıl üçgen? Geniş açılı. Bakınız 135 derecelik bir açı var. 2 kök 2 ve 2 uzunlukları verilmiş. AB'yi soruyor. Şimdi az önce güzel bir cümle kurduk. Dedi ki baba biz eğer 30'u 45'i 60'ı görürsek bunlar bizim için özel açılardı. Karşısına dik inecektik ama burada onlardan herhangi biri yok. Ama şurada benim için gene bir uzantıyı böyle tık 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 C'den uzatarak 45 derecenin var olduğunu aslında bana çaktırmaya çalışmış. Kendisine teşekkür ediyorum. O zaman şuradan bir dikin ediyorum. Niye buradan dik indiriyorum baba? 45 gördük de. O zaman haliyle şu açı da 45 derece tatlı çocuk. 45, 45, 90 yani ikizkenar dik üçgeni var şurada. Hipotenüs uzunluğu 2 kök 2 olduğuna göre o zaman dik kenarlar 2'ye 2'dir. O zaman biz şuradaki kenar uzunluğunun toplamda kaç olduğunu söyledik? 4. 2, 2, 4 eder diyor İbrahim Tatlıses. Aynı o misal. O zaman noktayı şöyle koyuyorum. Bak şimdi hacı, cup cup cup. Burada bir dik üçgen var. Bu dik üçgenin kenar uzunlukları 2, 4. Daha doğrusu dik kenar uzunlukları. Hipotenüsü bulmak için burada ne yapabilirsin? Şunu yapabilirsin. Diyebilirsin ki x'in karesi eşittir 2'nin karesi artı 4'ün karesi ama yapacağın daha tatlı şey şudur. Abi 1, 2 kök 5 üçgeni var burada. Yani x eşittir bizim için 2 kök 5 nokta. Şuradan da devam edebilirdin. Orası da sana kalsın. <clears throat> Evet, aşk ile devam ediyoruz. Yine tatlı bir üçgen var. Kim o? 30, 60, 90 üçgeni. Aslında bu eşkenar bir üçgenin ortadan ikiye yarılmasıyla elde ettiğimiz bir üçgen. Okey baba. Peki burada neler söyleyeceğiz? Şimdi eşkenar üçgen olduğundan dolayı kenar uzunluklarını 2A demiş. İndirdiğim dikme aynı zamanda kenar ortaydır. Yani buralar AA'dır diyor. O zaman yüksekliği de bulmuş. Neyden? Pisagor'dan. Şurada Pisagor yazacak olursam A kök 3 olduğunu bulurum. Bunları niye yaptı? Şunları hatırla diye tatlı çocuk. Bak şimdi şurada çok tatlı bir üçgenim var. 30, 60, 90 üçgeni. Bu üçgende şöyle bir güzellik var. O da şu. Ne o? 30 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A ise 90'ın karşısındaki bunun iki katı 2A. Benzer şekilde 30 derecenin karşısındaki kenar uzunluğu A ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı A kök 3. O zaman diyeceğim ki 30, 60, 90 üçgeninde hipotenüs uzunluğu 30 derecelik açıyı gören kenarın iki katıdır aga. 60 derecenin karşısındaki kenarın uzunluğu da 30'un karşısındaki kenarın kaç katıdır? Kök 3 katıdır aga. Evet.
Burada soru yok. O zaman aşağı geçiyorum. Bakalım sırada ne var? Güzel. Şimdi 45'i de vermiş, 30'u da. Yani diyor ki ikisini bir arada kullan. Şimdi baba, bütün değerler sorunun üzerinde mi? Evet. Yürüyorum. 90 dereceyi gördüm. 45'i de gördüm. Diyorum ki abi burası da 45. Şuraya kadar ama. Yani ikizkenar dik üçgenim var. Hipotenüs uzunluğu 3 kök 2 ise dik kenar uzunlukları 3'e 3. Ardından diyorum ki şurada çok tatlı bir üçgenim var. Kim o? Şu birader. Şu. Bu üçgenin dikkat edecek olursan 30 60 90 üçgen olduğu çok net. Ve 30'un karşısına 3 yazmış. O zaman 90'ın karşısına da kaç gömeceğim? 2 katını, yani 6. Gayet temiz. Fişek gibi soruydu. Evet, ABC ve BDC birer dik üçgenmiş. Diklikler belli mi? Belli. 30, 30 tamam. 8. Güzel. Yürüyorum abi. Şimdi bak şu üçgen 30, 60, 90 üçgeni. 90'ın karşısında kaç var? 8. O zaman 30'un karşısındaki bunun yarısı olacak 4. Eğer 30'un karşısındaki 4 ise burasının 60 olacağı zaten çok net. 30'un karşısı 4 ise 60'ın karşısı bunun kök 3 katı, yani 4 kök 3. 90 karşısı 4 kök 3 ise 30'un karşısı bunun yarısıydı. Yani 2 kök 3 diyeceğim ve noktayı koyacağım. Abi çok güzel oldu. Kılçıksız yani. O yüzden bu özellikleri aklımın çok nadide bir köşesine yerleştirmem lazım. Tatı çocuk, yoksa üzülürüz yani. Üzülürüz. Evet, birer dik üçgenden söz etmiş. Diklikler şekil üzerinde, 30 dereceler şekil üzerinde. Tamam, her şey şekil üzerinde. Öncelikli olarak şu minnoş üçgenden başlıyorum. Ne var burada minnoş üçgende? 30, 60, 90 üçgeni var. 30'un karşısı 2 kök 3 ise tatı çocuk. 90'ın karşısı bunun 2 katı 4 kök 3. Ne oldu hoca? Bak şimdi ne oldu tatlı çocuk? Şu oldu. Şu uzunluk toplamda ne kadar birim? 5 kök 3. Peki bu uzunluğu gören açı ölçüsü kaç? 60. O zaman diyeceğim ki 60'ın karşısı 5 kök 3 ise, yani şöyle komple 5 kök 3 ise 30'un karşısı haliyle 5 olacak. O zaman 30'un karşısına 5 dediysem 90'ın karşısı da bunun 2 katı oluyordu. Yani 5'in 2 katı 10 deyip x kaçtır sorusunun cevabını 10 olarak paket yapacağım bakalım. Süper. Evet, geldim sıradakine. Gene çok klasik bir soru kalıbı. Hemen hemen her kitapta benzeri var. Belki birebir aynısını bile görebilirsin. ABC bir üçgen. Tamam abi. <clears throat> 30 ve 45 var. Bunları görünce dik indiriyorduk. Bizim için indirmiş. Teşekkür ediyorum kendisine. 90 karşıda kaç var? 6. O zaman diyeceğim ki 30'un karşısında da bu 6'nın yarısı olacak. Yani 3. Burada 45 derece varsa 90 var burada. Haliyle 45 45 90 üçgeninden söz edeceğim. Yani dik kenar uzunlukları 3 3. O zaman hipotenüs uzunluğu ne olacak? Bunun kök 2 katı, yani 3 kök 2.
Evet, müthiş. Fişekledik bunu da. Geçiyorum yan tarafa. Bakalım burada nelerim var. Evet. Şimdi bir diğer tatlı... Yok, özür, özür. Bir soru daha varmış baba. ABC bir dik üçgen diyor. Diklikler mevcut. 6 kök 3 BC. Okey. Şöyle yürüyorum. Bu 30 ise şu 60. 60'ın karşısı 6 kök 3. Haliyle şu da 30. 30'un karşısı yani şu minnoş 6 olacak. 90'ın karşısı 2 katı yani 12. Şimdi bunları siliyorum. Niye sildin hoca, o kadar çok yazdık? Bak şimdi tatlı çocuk, tek atacağım şimdi soruya. Nasıl tek atacağım? Şu üçgene dikkat edecek olursan bu üçgende 30, 60, 90 üçgeni ve 30'un karşısında 12 var. O zaman içini sarıyla boyadığım üçgende 30'un karşısında 12 var ise yine bu sarı üçgende 90'ın karşısındaki kenar uzunluğu bu 12'nin 2 katı yani 24 olacaktır. Zaten benden istediği BC idi. O zaman noktayı koydum abi. Evet, şimdi gelebiliriz. Neye? 30, 30, 120 özel üçgenine. Bu üçgen de yine karşıma sık çıkar. Dik üçgen değil hoca bu. Doğrudur tatlı çocuk ama açılarına göre özel üçgenlerde bunu da vereceğiz. 30, 30, 120'nin özelliği nedir? Şuradan dik indirerek aslında iki tane 30, 60, 90 görüp durumu çakabilirsin. Fakat şurada aklına kodlaman gereken, aklına yazman gereken şey şu. Bu ikizkenar üçgenin ikiz olan kenar uzunluklarına eğer A diyorsa adam cup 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 120'nin karşısındaki yani geniş açının karşısındaki kenarın uzunluğu bu ikiz olan kenar uzunluklarının herhangi birinin kök 3 katı diyeceğim. Yani AA, A kök 3 gibi bir neyim olacak üçgenim. Dolayısıyla 120 derecenin karşıdaki kenarın uzunluğu 30 derecelik açının karşısındaki kenarın uzunluğunun ne diyeceğim abi? Kök 3 katıdır. Bunu da kesinlikle unutmayacaksın. Yoksa üzülürsün abi. Hadi dikindirir devam ederim. Soruyu çözerim. Eyvallah. Fakat bu daha tatlı. O yüzden yapıştır onu. Şimdi şekil biraz ayarsız gibi. Yandan bir şey çıkmış. Ne yapacağım? 90'ın karşısı 12. Abi 30'un karşısı yani şurası 6. Dursun. 30 var ise haliyle şu açıyı 60 yapacak. 60. Burası 60 ise de şu açıya 90'dan geriye ne kalacak? 30. Ana! Ne oldu lan? Bak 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 bak. Şurası ikizkenar üçgen oldu. 30 30 açıları var. O zaman şurası da 6 açım. Burası da 6. 30 30 120 var. 30 30 120'de ne diyordum kenar uzunluklarına? 6 6 6 kök 3. Yani x'in uzunluğu 6 kök 3 olacak. Evet, bitiverdi.
Evet, örnek 11. ABC üçgen diyor. Diklik var. 30, 120, 45, 6 kök 3. Evet, bütün uzunluklar şeklin üzerinde. Ne göreceksin? Şu açı 30 derece. O zaman 30, 30, 120 üçgeni var. 120'nin karşısı 6 kök 3 ise ikiz olan kenarlar 6, 6'dır. Şimdi burada 90, 45 varsa haliyle ikizkenar dik üçgen var. Yani burası da 45. 6 ise bu da 6. İkizkenar dik üçgende kenar uzunlukları 6, 6 ise hipotenüse de ne diyordum abi? 6 kök 2 diyordum. Güzel. Son sayfamız karma örnekler. Şimdi bakıyorum abi soru çok çirkin. Yani en azından itici. Çok böyle kendini çözdürecek gibi durmuyor. Bir bakalım neler yapabiliriz. Şimdi şurada şeklin üzerinde bütün veriler. Evet, şeklin üzerinde bütün veriler. Şimdi burada şunu görmen lazım. Abi 4 kök 3, 4 kök 3. Yani ikizkenar üçgen. O zaman 30, 30, 120 bu üçgen. İkiz olan kenarlar 4 kök 3, 4 kök 3 ise o zaman 120'nin karşısı bu 4 kök 3'ün kök 3 katı olacak. 4 kök 3 ile kök 3'ü çarpsan ne yapar tata çocuk? 12. Yani şu uzunluk kaç? 12 birim. Şimdi burada 90 var. Buraya 60'ı gömdüyse o zaman şuraya da 30'u ben gömeceğim. Yani 30, 60, 90 üçgeni var. 90 karşısı 12 ise 30'un karşısına ne diyeceğim abi? 6. Yani şurası 6, burası 6. Şimdi bunun da 90 olduğu çok net. Yani burası ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgende hipotenüs uzunluğu neydi? Dik kenarlardan herhangi birinin kök 2 katıydı. X'i paketlemiş olduk. Gel bakalım aşağıya. Evet. Gene ürkütücü görünüyor. Bir dörtgen verilmiş. 60, 45 tamam. 4, 3 kök 2 tamam. Gene her şey şeklin üzerinde. Ne dedik abi? 30, 45, 60'ı görünce dik indir. İndiriyorum abi buradan diki. Hipotenüsüm 3 kök 2. Demek ki şuralar 3, 3. 60'ı da gördüm. 60'ı görünce de dik indiriyordum. O zaman B'den bir dik de bu tarafa indireyim. Haliyle şurası 30 olacak. 90 karşısı 4 ise 30'un karşısı 2. O zaman bu kırmızı uzunluk yani 60'ın karşısı 2 kök 3. Birader şurası 3 ise burası da 3 diyeceğim. Ana bitmiş soru lan. Ne bitmiş? X'i soruyor bana. 2 artı 3 yani 5 deyip noktayı koyacağım. Güzel. Bence çok hoş. Var mı? Yok. Yan tarafa geçiyorum. Soru kaç olacak? 3. 16 metre uzunluğunda bir merdiven yer ile 45 derecelik açı yapacak şekilde yere dik bir duvara dayandırılıyormuş. Merdivenin ayağının duvara olan uzaklığı. Hacı şu duvar olsun.
Şöyle biraz da tırtık verelim buna. Tırtıklı duvar. Şimdi 16 metre uzunluğundaki bir merdiveni yer ile 45 derecelik açı yapacak şekilde, merdiven de kırmızı olsun, yer ile 45 derecelik açı yapacak şekilde şöyle diyor ki duvara dayandırıyor. Abi o zaman mevzu şu. Şu açı 45. Dolayısıyla şu açı da 45. Çünkü duvar yere dik diyordu. Yani şurası cup 90. Ve merdivenin uzunluğu da 16. Ha. Yani ikizkenar dik üçgen var burada. Aynen. O zaman AAA kök 2 olacak. Yani hipotenüs uzunluğu 16 ise dik kenar uzunlukları 16'nın kök 2'de 1 olur. Yani 16 bölü kök 2 olur. Kök 2 ile genişletirsem bunu paydayı rasyonel yapmak için 16 kök 2 bölü 2 yani 8 kök 2 diyeceğim abi. Anlaşırız. Evet. Bir takım diklikler var. Her şey şekil üzerinde mi? Evet. Şimdi önceki sorulardan farklı olarak bir paralellikten söz etmiş. Kim kime paralel? AL, BM'ye. Ne işe yarar bu? Şu kısmı çok işe yarar acı. Burada bir dikkat edecek olursan Z var. Yani şu açının ölçüsü 30 ise şu açının ölçüsü de 30 olacak. Şurası 30. O zaman ikizkenar üçgen var burada. Yani 2, 2, 2 kök 3 üçgeninden bahsediyorum. Bu kök 3'e ihtiyacım yok. Peki sonra ne yapacaksın hoca? Tatı çocuk şunu uzatıyorum. Şu şekilde. Niye onu uzattın hoca? Şimdi burada bir 30 derece var. Onun karşısına bir dik attım. Peki oradan niye dik attın? Çünkü x'i soruyor bana. X burada abi. Evet. Şimdi bu üçgeni biraz boyayalım. Biraz kımıl kımıl olsun şu. Şu üçgeni. Şimdi bak hacı. Hipotenüse ne demişim abi? Hipotenüse demişim 8. 90 karşısı 8 ise 30'un karşısına ne diyeceğim? Bunun yarısı yani 8'in yarısı kaç diyeceğim? 4. Burası 4 ise zaten benden istenen x idi. O zaman noktayı da koyuverdim mi buna? Evet. Çok güzel. Tatlı bir soruymuş aslında. Kendisine teşekkür ediyorum. Aynı zamanda sana da teşekkür ediyorum Tata Çocuk. Niye? Abi bu vakte kadar dinlediysen vallahi sana helal olsun. Geometri ile arandaki buzların çözüldüğünü, yavaş yavaş çözüldüğünü en azından öyle ümit ediyorum, düşünüyorum. İnşallah yavaş yavaş bir şeyler oluyordur. Dik üçgene noktayı koyduk. Kısmetse önümüzde ikizkenar ve eşkenar üçgen olacak. Bir derste de onu paket yapacağız. Sonra yürüyeceğiz işte üçgende alan falan filan gibi. Devam edeceğiz oradan sonra.
Üçgenler bitince de tabii haliyle çokgen filan zar zurt gelecek. Evet, kendine çok iyi bakmanı tavsiye ediyorum. Aynı zamanda güzel ders çalışırsan bu senin için iyi olur. Bugün belki bilmem kaç Aralık ama vaktin az kaldığını herhalde hatırlatmaya gerek yok. İyice Yusuf Yusuf olmayasın. Evet, beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı da unutmasan tatlı çocuk seviniriz. Kendine çok çok iyi bak. En yakın zamanda tekrar görüşmek üzere.